Arkadaşlar, bugün sizlerle çok fazla şey yapıyoruz. Birincisi yeni aldığım bu defteri açıyoruz. İkincisi yeni aldığım kalem ve silgiyi açıyoruz. Ve üçüncüsü yani üçüncüsü de yeni aldığım kalem kutuyu düzenleyeceğiz. Arkadaşlar, çok fazla şey yapacağız. Bu da benim eski kalem kutum. Bakın. Bunun içindeki şeyleri koyacağım ve bence önce buna başlayalım. Burası açıktı. O yüzden biraz şey yaptım böyle. Bakın çok güzel. İçini gösteriyorum size. Şöyle fermuar var. Açtım. Şöyle. İçinde bu kısmında böyle şeyler, böyle bir fermuar var. Bu kısmında böyle kalem koymak için şey var. Ve böyle bir şey var. Kısım var. Şimdi ben önce bu silgiyi açmaktan gurur duyarım. <laughs> Gurur duyarım neyse. Küçükçe bir kesiyorum şunu. Çünkü eğer şey olmazsa yırtılır. Ay kız ne oldu? Olmuyor ya. Olmuyor. Ay olmadı. Açmaya çalışıyorum. Olsana. Oh çok kötü. Şey, açamadım. Arkadaşlar. Şimdi ha gayret yapıyoruz. Böyle. Ve açtım, bence çok tatlı. Arkadaşıma da aynı silgiden aldım. Nereye koyacağım bilmiyorum. O yüzden şu an böyle tutuyorum. Bu zaten açık böyle. Hemen şuraya koyacağım. Böyle koydum. Ve buradaki kalemlerimden de koymak istiyorum. Çok fazla kalemim var. Şöyle bir silgi var. Şöyle kalemimi koyuyorum. Uçlu. Ne? Şöyle bir kırmızı kalemim var. Onu koyuyorum. Oy gitme. Şöyle normal böyle kalemlerim var. Bir tane de buna koyuyorum. Biraz uzun geldi onlar. Şimdi şu kısmı açıkçası ne koyacağım bilmiyorum. Öncelikle bir nemlendiricimi bu kısma koymak istiyorum. Ve silgilerimi falan da o kısmı koymak istiyorum. Bir şu silgimi alayım. Arkadaşlar şimdi şeyi de koymak istiyorum aslında ben birazcık makası falan. Şu makasım şurada böyle. Benim daha başka makaslarım var. Önce şunları aslında direkt koyacağım içine.
Şöyle kapatalım. Şimdi makası alıyorum ve şuraya koyuyorum. Başka şimdi pirit lazım aslında. Şuraya koysam. Evet, şöyle oldu arkadaşlar. Buraya silgilerimi koydum. Buraya kalemlerimi koydum. Ve bu kısma makas ve piritimi koydum. Şimdi kapatmaya çalışıyorum. Allah, kapatamıyorum. Allah saçma. Ay, olana bakın saçma. Evet, kapattım, yaşasın. Arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşürüz. Part 2 yapıyorum.